Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Yine elektrik kesilme ihtimali var bugün. Ezber tahlillerine devam ediyorduk namaz dualarından. Allahu Ekber. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahire. Burada Ra harfinin kalın olduğuna dikkat ediyoruz. Rambe diye şeddeli B harfinde bu neye benzer başka yabancı bir ses, bir inilti, uğultu katıştırmayacağız. Şiddeti mechure harfi olduğu için ses ve nefes tamamen kesilecek. Rabbe şeklinde. Yine Rabbena 1, Atina derken hemze ve nun 2, 3, Dünya 4 ve fil ahire derken 5. Bu 5 tane harfimiz ince istikametinde uzatacak. Atina fit dünya ve fil ahireti demeyelim. Rabbena, evet. Bunlar hep ince istikametinde uzatacak. Yeşiller ona dikkatinizi çekiyor. Medde munfasıl olduğu için 4 elif uzatıyoruz. Atina fiddu derken yine böyle inilti katmayacaksınız. Fiddu ve dudak talimi açısından da dudaklar hemen ileriye sürülecek. Fiddu değil, fit dele bağladığımızda dudak dammeye hazır hale gelmiş olacak. Fiddun, nun harfi sakin olduğu için dudaklar ileride kalacak. Çünkü bütün sakin harflerde dudaklar makablinin harekesine göre şekil alır demiştik. Dun, dun. Evet. Burada idgam malunne var gibi görülüyor. Ne demiştik idgam malunneyi anlatırken? Tenvin veya sakin nundan sonra gemnu harflerinden birisi bulunur. İkisi ayrı ayrı kelimelerde olursa idgam-ı malunne olur dedik. Bakın burada şartlar oluşmuş ama üçüncü şart oluşmamış. Dünya bir kelimedir. Aynı kelimede bulunduğunda nun idgam edilmez y harfine artık ızhar ile okunur. Dun, dun, ye, nunu söyleriz yani okuruz. İdgam etmeyiz. Evet.
Buna da dikkat ettik. Hasaneten oluyor bu. Bu bakın sat değil sin. Evet demiştik renklerin dilini anlatırken ince okunması gerekirken kalın okunan yerlerde de bir takım harfleri maviye boyadık. Dikkat edin, o maviye boyadığımız harfleri siz kalın okuyorsunuz. Yanlıştır. Sin burada ince harftir. İnce olarak okuyun ikazıdır. Tevve derken yine kahir ekseriyetle nedense vav ile ya'ya idgamında, idgam malugunnede nunun veya tenvindeki nunun nakıs idgam yapılması gerekirken tam idgam yapıyorsunuz. Yani tamamen o sakin nun vava dönüşüyor. Ve o şeddeli vav, şeddeli vav gibi okunmayacak. Tevve, vunneli tut dediğim o. Vunneli tut dediğim o. Ve fil e ne yaptı? Hareket verdi. Hata. Ve fil e ve fil ahireti. Ra yine kalın. Ra yine kalın. Dikkat ediyoruz. Şimdi bir nefeste talim okurken buraya kadar geldik. Nefesimiz yetmedi. Sakin bir H üzerine durulur. Bütün yuvarlak T'lerde, bütün yuvarlak T'lerde hareke ne olursa olsun hiç fark etmez. Sakin bir H üzerinde durulur. Ve fil ahiret değil, ahirah şeklinde duruyoruz. Ondan sonra şu vav'dan geriden alacağız ve devam edeceğiz. Evet. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahire ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bu şekilde sonuna getiriyoruz. Ve fil ahire derken vav'dan geriden almak suretiyle. Şimdi buraya bakalım. Yine aynı şekilde sin bu, sat değil, hasaneten demiyoruz. Hase, hasene, seyyiye nasıl Türkçe'de telaffuz ediyorsak aynı. Yine aynı şekilde ten Bazılarınız gunne veriyor. İdgam gunne oluyor. Ama şuna dikkat edin. Gunne ön plana çıksın. Vav ile ya geri planda kalsın. Tevve. Evet. Vava vur. Ondan sonra gunneyi akıt. Ondan sonra tutuyorsun. Gunne olduğu için. En son vavu okuyorsun. Yani. Vakina değil, yine yeşillerin ince olduğuna, ince istikametinde uzattığına dikkat edelim. Vakina azaben nar değil, azabe, azabe dersen zaya döner. Aza ince. Vakina azaben derken bakın teşdid malunne. İçinde gunne olan bütün tecvid kurallarında kısaca. İçinde gunne olan bütün tecvid kurallarında bir eliften çok, iki eliften az miktarda tutuyoruz. Ve burada bir hata daha nar diye yarı yolda ilk iki elifini ne yaptı? İnce uzattı. Son iki elifini kalına yamulttu. Neden? Ra'yı düşünüyor. Ra'yı kalın okuyacak ya. Hemen ra'nın kalınlığı bulaşmaya başlıyor. Kalına doğru sesi yamultmuyoruz. Dört elif boyu bu incelik korunması gerekiyor. Evet. Şimdi bir daha okuyorum. وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Ra bu şekilde kalın olması gerekiyor. Evet. Bu Rabbena duasının birinci kısmıydı. Şimdi hemen ikinci kısmını da okuyalım. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Doğru okuyuş bu. Şimdi tahlilini yapalım. Yine aynı şekilde Rabbe derken bir inilti uğultu katıştırmıyoruz. Rabbe değil. Nağfirli olur bu. Rabbe nağfirli. Bakın yine mavi rengiyle dikkat çekmişim ince oku diye.
Rabbenev, nev, nev diye ağıza gelir bu gayının mahreci kayar. Bunu boğaza indireceğiz. Nev, nev ve istila ile kalınlaştıracağız. Bazıları da bu cezimli gayının üzerinde çok oyalanıyor. Rabbenev firli diye bu kadar oyalanma gerek yok. Firli derken ra'da ne kadar oyalandın o kadar oyalanma yeter. Yani sakin olduğunu belli et geç. Firli olur bu. Ra kalınlaşır. Firli diye ra'nın inceliğine işaret etmişiz. Ve hareke gelir. Firili olur. Firili değil. Firli. Firli. Hareke yok. Evet. Yine li bir ve li ve derken vav. Yakumul hisa derken burada yine ince istikametinde uzatacaksınız diye yeşil rengiyle dikkat çekmişiz. Deyye derken nedense gunne veriyor. İdam mali gunne de vermiyor. Burada geliyor gunne veriyor. Veli valideyye deyye. Hata bu. Şeddeliye olduğunu belli et geç. Gunne yok. Veli valideyye velil müminine geliyor. Ah neler geliyor buradan. Bu li'yi uzatmıyor mesela. Rabbena firli ve li valideyye. Burada çok enteresan. Özellikle yeni başlayanlarda çok müthiş hatalar geliyor. Onun için bu kadar teferruatlı burayı böyle karma karışık olmuş gördüğünüz gibi. Evet, veli valideyye değil, valideden böyle düşünüyor herhalde. Şimdi o Türkçe'de yani. Veli valideyye velil müminine değil, deyye velil. Deyye velil. Evet, ona dilimizi alıştırmanın yolu bu. Tekrar tekrar geri dönüp dilini alıştıracaksın. Velilimu hareke gelir ve gelmesin. Mü'mi orada da gelir. Mü'ü. Hemze de yine şiddeti mechure harfidir. Ses ve nefes tamamen kesilecek. Mu diyor. Ondan sonra mu. Ondan sonra akıtıyor. Hata. Hareke gelmiş oluyor. Velil mu'minine yevme ye yakumu değil. Yakumu diyor. Ya. Ya değil bakın ince. Ye ince. Yaku ku kalın. Yakumu diyor buna da. Bakın şu kafın kalınlığı hem y'ye bulaşıyor hem mime bulaşıyor. Dikkat. Ku kalın, mu bir tık ince. Muluhi hareke gelir burada. Evet. Getirmeyin. Mulhi. Mulhise hisap olur. Hisab.
Diye vakıf anında bir galgale olduğu için galgale kübra yapıp duruyoruz. Bir daha okuyorum. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Evet, bu da bu şekilde. Burada daha imam selam vermediyse bir okuduğumuz dua daha var. Onu da ekleyebilirsiniz. Teşehhüd orası artık salavatları okuduktan sonra dua makamıdır. Beklemeyin böyle sükût edip imamı selam verecek diye. Boşuna beklemeyin. Bu duaları da ekleyin. Allahümme la tuhricna mined dünya illa ma'aş şehade illa ma'aş şehadeti vel iman. Allah'ım bizi dünyadan ayrılırken yani şehadet ve iman ile dünyadan çıkar bizleri diye bir güzel dua. Yani şehadette tevhid manası da var tabi ama şehitlik manası da var. En yüce mertebe olduğu için nübüvvetten sonra. Evet. Şimdi burada Allahu demiyoruz. Hemze ince. Bunları söyledik. Allahümme salli barik derken evet tutulma var. Buraları geçiyorum hemen. La derken, na derken, dünya derken, illa, şeha, iman buralarda ince istikametinde uzatılacak diye yeşil rengiyle dikkat çekmişiz. Tuh değil. Tu ince. Ha kalın diye buraya bulaşmasın. Tuhricne burada galgale olduğuna dikkat ediyoruz. Rici. Evet. Mineddu demiyoruz. Mineddu. Mined dünya Meddi munfasıl olduğu için dört elif uzattık. İlla derken minet du teşdit bilavunne. Burada ölçümüz ne ise aynısı olacak. Evet. İlla diye çok tutma hata. Me'aşşe. Bakın teşdit bilavunne bu da. Bu üçü hep böyle birbirine mutabık olacak. Evet, yani bir elifle aynı boyda olacak. Vel i derken bu sakin harfe hareke vermeyelim. Vel iman dört elifle bırakıyoruz. Evet, bir daha okuyorum. Allahümme la tuhricna mined dünya illa ma'aş şehade illa ma'aş şehadeti vel iman birahmetike ya erhamer rahimin. Burası da böyle. Bu aralarda daha başka dualar ekleyebilirsiniz. Özellikle tek kıldığınızda. Ama bu şefaat cümlesini en sona bırakın. Ne kadar dua edecekseniz edin. Bu şefaat cümlesidir. Yani Erhamur Rahimin olan ey Allah'ım, senin rahmetinin hakkına ve hatırına benim şu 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 isteklerime icabet et, kabul et anlamında en son.